Selam herkes. Ben Vales, merhaba arkadaşlar. Yani en ama en ama en iyi kanal videosuna da hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Aslında iyi değilim arkadaşlar. Kalbim sıkışıyor. 10 tane kahve içtim. Uyku düzeni yapıp yeni videolar tanımak için erken kalktım. Öyle işte. Size niye verdim tabii bilmiyorum. Neyse, bugün beni güldürene serisine devam ediyoruz. Ödülümüz 3000 TL yükseldi. Beni artık güldürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Size kuralları tekrar söylüyorum, kızıyorsunuz sonra. Ağzımı açarak sesli bir şekilde gülmem gerekiyor. Gülümsemek serbest. Ama bundan da güldüremezseniz bir sonrakinde eğer isterseniz beni gülümsetene para ödülü verdiğim bir seriye başlayacağım. Bunun yanı sıra. Biliyorsunuz her kaybettiğimde para ödülü yükseliyor. Bir gün patlayacağız ama nerede bilmiyorum. Ve Discord'da atılan şeyler komik olmadığı için bazen modum düşüyor. Modum düştüğü için de gülemiyorum. Eğer komik şeyler arka arkaya gelirse gerçekten gülerim. Bu yüzden bundan sonra etkinliği Reddit'ten yapmaya karar verdim. O yüzden aşağıda açıklamada Reddit var. Orada takılabilirsiniz. Birinizin beğendiğiniz içerikleri beğenirseniz, uploadlarsanız komik şeyler yukarı çıkar. Bunu da haftalık olarak yaparım ve size ödül verebilirim. Neyse arkadaşlar, videoya geçelim, çok konuştum. Şuradan beni Instagram'ı takip edebilirsiniz. Bir de arkadaşlar like atmayı unutmayın çünkü her like'tan 1 TL kazanıyorum ve size samimi şekilde söylerim. Diğer YouTuber'lar gibi değilim, yakında evleneceğim, düğün masrafı lazım, hadi bay bay. Şimdi ilk videomuza bakalım.
Kanka şundan bir ısırık al ya. Uçak geliyor.
Berkler'in videosu, güzel video.
Oğlum ne alaka?
Aa, yine geldik psikoloji testlerine. Buna eskiden çok fazla gülüyordum ama artık alıştım. Yani psikolojim düzelmiş oluyor. Biliyorsunuz bu ekmeğe gülenler genelde psikolojisi bozuk insanlar oluyor. Bakalım gülecek mi? Siz gülerseniz psikolojiniz bozuk demektir. Benim zaten bozuk, o yüzden ekmeğe ihtiyacım bile yok. Eskisi kadar etkilemedi. Arkadaşlar demek ki benim psikolojim düzeliyor. Bu da demek oluyor ki ben değişiyorum. Hayır, böyle bir şey olamaz.
Bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hediye atana atmayana. Ama Gio 1930 1905 şey 1905 onu çok teşekkür ediyorum. Gio kap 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 kap.
İyi. Oğlum köpek çok tatlı duruyordu lan, bir daha izleyeceğim bakın. Bak tatlı tatlı duruyor, tamam mı? Tam sakin. Işık hızına saldırıyor köpek.
Kanka senden güzel olur arkadaşın olunca olayı davranıyorsun. Ama 3 ay sonra falan geçince arkandan vuruyorlar.
Maymuna çok üzüldüm ya. Dayı ne yapıyorsun ya? O inek miydi, keçi miydi? Alışkınlar galiba.
Bebeğim lütfen bir psikiyatriste görün. Sen hurdacı değilsin.
Harbiden lan ne diyorlar acaba orada?
Gözleri ne kadar güzel lan, kim bu?
Tabii efendim.
Yapma yapma. Dayı ne yaptın ya?
12 seconds later.
Dayı önce muz yedi, sonra çok verince değerlerini de denetti.
Evet malım.
Klasiklerden birine elde arkadaşlar, evet. Çok komik. Ümit abi hep diyorum denizleri kuruttu içe içe ama artık komik. Gelmiyor. Gelmiyor. Oğlum 64 lira üşün. Vay be, şimdi kaç parayı yemezsin. Bu gülme değil ağlama videosu oldu. Bir kere daha izlersem gülebilirim.
101 Ronaldo. 101 Ronaldo.
Bu adamı gerçekten globale tanıtmamız lazım. Gerçekten çok ikonik bir adam. Ha, ayrı bir seviye, anlıyor musunuz? Oğlum ben de bir şey çıkacak diye kendimi tutuyordum. Hatta gülmeye falan başlamıştım. Video 10 saniye daha uzun olsa gülerdim belki. Ne olur dur.
I'm not laughing. Ow, ow, ow. Leave my go, please.
Of, video uzun, zor tuttum ya. Oğlum öyle dövülür mü lan kardeşin? Çocuk nasıl gülüyor? Yerde çocuk da en son Leave I go please falan diyor. Gitmeme izin ver lütfen falan diyor. Godless Buğra.
Yüzüm var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15, 17, 19, 21, 24, 27, 25.
<sighs> Sadece sayması bile yeterli bu adamın ya. Ha, normal virgüllüymüş tam 32.600 sandım ümidinin. 29 ama daha iyi olması lazım.
We got we got we got Coco.
We got cock! We got cock! We got cock!
Speed ya, adam ya. Ama adamın alfabesinde olmayan bütün harfler çıktı. Kökçü kak oldu.
This song is called A World on Fire.
Ciddi mi acaba yoksa şaka mı yaptı?
Kaçtı.
Tüm zamanların en iyi videolarından bir tanesi. Aynı benim çocukluğum ya. Bu neydi ya? Hepsini izledim.
İçimde var dedi farklı bir his, ona yeni mont aldım antrasit Moncler Louis V dedim.
Beçkole benzeyen tespih. Bu ne oğlum? O ne lan, göremiyorum kaliteden. Kaç kere paylaşıldıysa video. Kulaklığım son ses. Ben güldürmenizi bekliyorum. Niye jumpscare koydunuz? Kulağım acıdı ya. Tamam, TP'sini attı. Garen oyuncusu işte. Hiç beklemiyordum sonunu. Ay kardeşim fotoğrafını atmış. Afiyet olsun. Ahmet! Ne oldu acaba sonunda adam? Yine geldi. Yine geldi. Ömrümün sonuna kadar video gülebilirim. Baba gücü. Tam iyiyim, iyiyim. Arkadaşlar bu arada siz videonun neresine kadar dayandınız? Siz de benimle gülmemeye çalışın, yorumlara kaçıncı dakika kadar dayandığınızı yazın. Şu an neyi her şeyden fazla istiyoruz diye sormuş. Favori çiftim ya. Umarım. Adama baksana. Adam plan kuruyor kafasında. Yazık lan kediye. Birincisi fareyi niye dans ettiriyorsun? İkincisi çizgi filmlerdeki fareyi nereden buldun? Lan faresi lan o.
Bu şantajdır. Bu gerçekten etik değil. Ama onu çok sevmiyorum. Onu her şeyden çok seviyorum.
Sokaklarda işlenen tüm suçlar üstüne kalacak. Adaleti sağlar. Yasa dışı yollar he. Tarafını seç, el verdi genç.
Bunu ilkinde de atmıştı ama yine gülecektim, sırrına kalmıştım. Hep komik geliyor. Bakın gülerim belki anlatırken ama risk alacağım. Yeter! İşe geri dön, işe geri dön diyor. Ve kaçıyor işte. Of çok kasıldım, konuşamıyorum bile ya. O video zordu.
Çek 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 mis. Çek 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 mis.
Ya eğilip gülmedim bu arada. Bayılacağım artık. Oğlum bu adam ayrı bir seviye.
Yes, 8 months.
Kadının bebeği gitti. Ya balon vardı, iğne soktu işte.
Uyudun mu?
Yok uyumadım. Gerçekten çok zor. Bu arada arkadaşlar gerçekten hiç gülmedim. Güleceğim. Az kaldı böyle hani patlayacağım bir yerde. Çocuk çok komik düştü bir de. Niye backroom'a itti oğlum çocuk? En zorlandığım video bu galiba. Az önce titredim. Ölüyordum. Artık hani gülmeye ihtiyacım var. Bu videoyu kapatıp deli gibi güleceğim.
The lonely stoner seems to free his mind at night. He's all alone through the day and night.
Yazık lan, boyu yetmemiş. Orada ise bir sebebi vardır. Bacaktan değil boyu belki. Oha! Uf, uf, uf. Bu olmaz! Arkadaşlar kusura bakmayın tepkilerin için. Hem çok uykusuzum. 10 tane falan kahve içtim bir de. O videoyu eğer gerçekten birkaç bin kez izlemediysem o benim galerimdeki favorilerde olan birkaç videodan biri. Ah. Oğlum CS'de niye çevirme var lan? A-Long'tan gitseydin. Dayanıyorum. Lan ne yapmışlar? Bunu gerçekten oldlar bilir. Hani kanalın köklüleri bilir. Benim kanalımda eskiden Fortnite çekerken gülmeme challenge diye sadece çektiğim bir tane video var. Ve video gerçekten gülmeme challenge olduğu için bir dakika falan. Ve onda buna gülmüştüm.
Sadece Vales'in oyunlarından bir tanesi. Ben buna gülmem. Oğlum ısırsa ne olur lan o? Lan boğuşuyorlar. Diablo s**me lan ha yavşak. <laughs> Anladınız mı şakayı?
Şaka mı bu abi? Diablo. Sikerim belanı ha yavşak. Acun.
Acun bana cevap vermiş bildiğiniz. Oğlum ne yaşıyorsunuz gerçekten ya? O hastane, akıl hastanesine gidecek herhalde.
Flood. Water on my butt like a tub. I got my little gun in the club.
Asla bir sonraki hamlenin bilmelerine izin verme.
Don't worry about me, I'm a thug. You kill a street nigga, get it down.
Evet, gördüğüm en şaşırtıcı Maraş dondurmacısı. Arada araba da gitti herhalde. Vay, reis mısır patlatıyor. Reis ev patladı sanki ya. Arkadaşlar sanırım ya bağışıklık kazandım şu anda ya da yakında patlayacağım. Yapmayın. Niye hep böyle şeyler atıyorsunuz ya? Ama şimdi olayı anladınız mı? Arkadaki adam öndeki adama demiş ki kanka bak çok güzel bir oyun buldum, oyun oynayacağız demiş. Sonra oyun oynamaya gitmişler. Adam demiş ki asıl oyun o değil bu demiş böyle. Akıl oyunu. Arkadaki adam çok zeki. Niye duvara buzdolabı koydunuz? Kapı. Tuvalet kapısı. Kesin Türkiye'dir, çok zekice. Adam nasıl da gülüyor ha. Drogba mı? Hiç bilmiyorum. Alttaki nasıl gülüyor? Scoreboard'u göstermiş galiba. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan? Çocuğun burnu gitti. Üstü okumayın, üstü okumayın. Reis be nasıl mutlu olmuş.
Don't let anybody ruin your day. Ruin it yourself. Be a man.
Geçmiş olsun. Arkadaşlar artık yoruldum. Bir saattir bu videoları izliyorum. Ama gerçekten gülmeye çok yaklaştım. Hani yakında beni güldüreceksiniz. Ne kadar tatlı lan. Ha, kuyruğuyla falan oynuyor. Oha ne yapıyorsun lan? Komik değil oğlum bu. Lan kelebek ne kadar tatlı. Evet evet, sev onu. Kedice konuşmayı bilen var mı? Ne dedi acaba orada cidden? Oğlum yazık lan, düştü ağlıyor.
Oğlum yazık lan çocuğa. Her düştüğünde bir daha vurdular. Ha, ne güzel lan. CS 1.6. CSGO mu lan bu? Neden midden Tofaş geliyor CS'de? Tam sakinim. Neden? Arkadaşlar kalbim ağrıyor artık. Çok kahve içtiğimden mi yoksa kendimi zorladığımdan mı bilmiyorum ama. Ya neden yeter artık.
Etmeye çalıştı, söndüremeyeceğini anlayınca da uzaklaştı. İyi ki de öyle yaptı, mutlak bir ölümden döndü.
Adam bir tane şey var ya. Fotoğraf anime sahnesi böyle arkası bomba patlıyor. Adam öyleydi. Neyse arkadaşlar artık karnım ağrıyor. Video da bitti. Neyse arkadaşlar bir videonun da ben size çıkıyorum beğenmişsinizdir. Açıklamadan Discord'a da katılın. Ama Reddit'e videolarınızı da atın. Reddit linki aşağıda açıklamada var. Sizleri seviyorum. Ödülü yine veremedim. Çok zorlandım. Şu an karnım da ağrıyor. Kalbim de ağrıyor. Gerçekten zorlandım. Bir saattir falan video izliyorum. Yoruldum zaten, uykum da var. Videomda ben size çıkıyorum beğenmişsinizdir. Beni Instagram takip edebilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.